Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkıyor. Yani ben öyle bir şey görmedim.
He? Musunuz?
Ercan'dan bahsedin değil mi?
He?
Yok, Ercan hiç asbabını bize yıkatmaz.
Niye siz çamaşır makinesinde yıkayasınız da o elinde yıkasın?
Çünkü niye biliyor musun Müge abla?
He?
Çamaşırı makineye atacağım ya. Ben kendime mesela diyeceğim ki işe git makine tozu al gel diyeceğim. Alıp gelmez. O zaman deramdır herkes asbabını ayrı yıkasın. Soğuk sudan yıkanır, sıcak sudan bile yıkanmaz adam. Yani hepsini söyleyeyim de. <laughs>
Elbiseleriyle mi yıkar onu?
Ya hemen yıkandığı teştin içine de asbaplarını basar. Biraz bekler.
Abi ne temiz titiz adamlar var ha vallahi.
Biraz biraz bekler onu. Geri gider bir çay koyar içer. Defeler defeler sıkar. Hemen o iki fıstık ağacının arasında tel var. Hemen orası kurur. Üç günden kurur, beş günden kurur Allah bilir.
Zeynep Hanım, Ercan senin eski eşin değil mi?
Evet hocam.
Hala birlikte mi yaşıyorsun?
Değil cezaevindeki hocam o. Ne birlikte yaşamayı.